Herkese günaydın. Saat 4'ü çeyrek geçiyor şu anda. Ve ilk fan sayfam açılmış bulunuyor arkadaşlar. Çok heyecanlandım. <laughs> Tuhaf olan ne biliyor musunuz? Hiçbir arkadaşımın bu fan hesabının gerçek olduğuna <laughs> inanmaması. Sen mi açtın diye soruyorlar ya. Ben açmadım, tamam mı? <laughs> O kadar egoist değilim. <laughs> Ben açmadım. Bugün neden vlog çekiyoruz? Çünkü bugün biliyorsunuz ki Cuma günü ve ilk defa 11 ile 3 arası sokağa çıkma yasağımız kalkıyor 20 yaşının altındakiler olarak. Sokağa çıkabileceğim ilk gün olarak bugünü vloglamak istedim ve konuşamıyorum. <laughs> Kesinlikle konuşamıyorum. İnşallah güzel bir gün geçiririz birlikte. Yarı karantina, yarı sokak gibi bir vlog olacak. Zaten hep topu 4 saatimiz var sokağa çıkmak için ve ben 4 saatin 4'ünü de değerlendireceğim. Bundan emin olabilirsiniz. Niye odaklamıyorsun arkadaşım? Ben bütün videoları arka kamerayla çekiyorum ve odaklıyorsun yani, şimdi niye böyle bir sorun yaptın? Allah Allah. <laughs> Fan sayfam için çok teşekkür ediyorum. 151 abonesi olup fan hesabı olan tek YouTuber olabilirim. Kendimi artık YouTuber olarak görmeye başladım. 5 ay sonunda ilk defa 151 abone olmamıza rağmen. Olsun, biz buraya sıfırdan başladık. Bir kitlemiz olmadan geldik buraya kadar. Instagram'da bir kitle oluşturup YouTube'a geçmedik. Sıfırdan, en baştan başladık. O yüzden de 5,5 ayda anca 151 abone oldum diye kendimi üzmüyorum. Çünkü artacağımızı düşünüyorum ben. Şu anda tatlı, ufacık, minnak kitleyi ben çok seviyorum. Çünkü burada böyle arkadaşmışız gibi geliyor. Arkadaş ortamında konuşuyor gibi hissediyorum. Çok kalabalık olmadığınız zaman. Eğer kalabalık olursanız belki kendimi çok sorumluluk altında hissedip bocalayabilirim, bilmiyorum. Her ne kadar büyümemizi istesem de. Öyle işte ya, niye bu kadar çok boş yapıyorum? İnşallah şu an bu video odaklıyordur, biliyor musunuz? Odaklamıyor diye çok korkuyorum. Çünkü gerçekten 5. çekişim. Odaklıyor musun? <laughs> Neyse, olmadı editle kurtarırız, tamam mı buraları? İzlemeye devam edin. Günaydın. Bugün ne yapalım? Ne yapmak istersin? <laughs> Dur saçlarını düzelteyim. Çok düzelttim değil mi şu anda? Oo, seviyor musunuz Leyla'yı? Her like Leyla'ya bir kalp. <laughs> Sorun ne biliyor musunuz? Dışarı çıkacağımız ilk gün. Hava inanılmaz sıcak. İnanılmaz. Bırakın dondurma yemeyi, bir soğuk su bile içemeyeceğim bugün. Yine de 4 saatimi full dışarıda geçirmek istiyorum.
Çok sıcak. Çok. Gölge bulmalıyız. Bu kağıt bizim tiyatromuzun senaryosuymuş ya. <laughs> Tiyatro yarışmasına gitmiştik, onun senaryosuymuş. Duygulandım. Biliyorsunuz yarına İngilizce video yetiştirmem gerekiyor. Dün de en son altyazı eklerken bırakmıştım editi. Ve hala videonun son kısmını çekmedim. Yine son güne bıraktığım için kendimi tebrik ediyorum. Ve şey olacak, videonun yarısına farklı kıyafetle, yarısına farklı kıyafetle gibi bir şey olacağım. Çok komik ve <laughs> saçma ama öyle olacak yani. Birazcık altyazı ekleyelim, ondan sonra da dışarı çıkacağız zaten. Gerçi çok az vaktim kalmış. Altyazı ekleyebilecek miyim bilmiyorum. Ama zaten kısa bir şeydi, merak etmeyin. <laughs> Sanki siz şu an çok merak ediyormuşsunuz gibi değil mi? <laughs> Fan hesabımı takip etmeyen kaldım ya. Edin, tamam mı? Yağmur'umu takip edin. O beni seviyor, ben de onu <laughs> seviyorum. Çünkü o benim ilk ve tek fan hesabımı açan kişi. Ses tonum çok kötü değil mi şu an? Açılmıyor videoda bu arada. Açılmıyor. Açıl. Çıkıyorum artık. Saat 11'i 5 geçiyor. Çıkıyorum. 3'e kadar dışarıdayım. 15.00'da eve gireceğim. <laughs> O kadar heyecanlı ve mutluyum ki şu anda. Allah'ım, dışarı çıkıyorum. Basalım hemen, durun. Dışarı çıkıyoruz. Uzun zaman oldu ya gerçekten. En son haftalık vlog çekişimi hatırlıyorum ve bugün de günlük vlog çekiyoruz. Çok duygusal bir günmüş gibi. Hava inanılmaz sıcak. Biraz yürüyüş yapacağız. Sonra gölge bir yer bulursak biraz kitap okuyacağız. Ondan sonra Zeynep'in yanına gideceğiz. Mutluyum, mutluyum, mutluyum. Ben maske almayı unuttum. Keriz olmayın arkadaşlar. Maskesiz çıkmayın. Hava inanılmaz sıcak. Ama şöyle bir şey var. Evdeyken daha sıcaktı hava. Şu an biraz daha iyi sanki, bilmiyorum. Of, bir şey değil mi? Maskeyle 4 saat geçmez yani. Ben büyük ihtimal bugün YKS'cileri şey yapacağım. Empati kuracağım YKS'cilere karşı. Öyle gibi hissediyorum. Gelincikler açmış. Sessizlikten öldüm. Allah'tan dışarıda pek bir insan yok. Var olanların da bu arada maskesi yok yani. Sadece ben değilmişim maskesini unutan. Ben gidip aldım ama almayanlar da var.
Her neyse. Ay çok sıcak ve bununla durulmaz. Mümkün değil, durulmaz. Abi sınavda ne yapacak bu çocuklar, <laughs> bu insanlar? Sanki benden küçüklermiş gibi davranmam peki. Neyse. Devam edelim. Biraz daha yürüyelim. Gölgelik bir yer bulacağız. Çimlere oturmak istiyorum özellikle ve kitap okumak istiyorum. Bu kadar. Evet, sanırım buraya çökeceğim. Kuşlar ötüyor. Çimlerdeyim. Hava çok sıcak ama yine de güzel. Dışarıda olduğunu bilmek bile keyif veriyor insana. Hiç kimse yok. Tek bir insan yok. Var olanlar da çok uç köşelere oturdular. Ben de öyle yaptım. İnsanların bize dokunmasından bile korktuğumuz bir dönem. Çok zor ya. Bir şeylere mikrop gözüyle bakmak zorunda kalmak, insanlara mikropmuş gibi davranmak berbat bir şey. Berbat bir şey yani. Benim kadar sarılmayı seven bir insanın bile yakın arkadaşıyla buluştuğu zaman sarılamayacak olması, ayak tokuşturacak olması falan. Üzücü şeyler bunlar ya. Üzücü şeyler yani. Ne diyeyim? Otururdum. <laughs> Seyrederdim etrafı. Çimlere çıplak ayakla basardım. Yürürdüm. Fotoğraf çekilirdim. Dondurma yerdim falan. <laughs> Uzaklara dalıp dalıp giderdim. Aman be, gereksiz duygu kastım işte. Hadi gidelim. Eve dönüyorum şimdi. Güzel bir buluşmaydı. Çok özlemişim. Zeynep'le birlikte oturduk birkaç saat. Güzel güzel muhabbet ettik, konuştuk. Özlem giderdik. Ne yapılabilirse artık. Fotoğraf çekildik. Ve artık eve dönüyorum. Hava hala çok sıcak ve inanılmaz susadım. İnanılmaz. Yani bir an önce akşam olsun ve buz gibi suları dikelim istiyorum. Görüşürüz o zaman. Daha ne çekebilirim ki? Yürüyorum dostlarım. Piştim ve çok susadım. İftara ne kadar kaldı ya? Şimdi İngilizce videonun editine devam edeceğim. Ama sorunumuz ne biliyor musunuz? Videonun en önemli kısımlarından bir tanesini daha çekmedim ve bu video yarına yetişmeli. Ne yapacağım bilmiyorum. <laughs> Nasıl çekeceğim ve editi nasıl bitireceğim onu düşünüyorum şu anda sadece. Acaba o kısmı yüzümü göstermeden mi çeksem, öyle mi editlesem? Ay bilmiyorum dostlarım, gerçekten bilmiyorum. Bakın hava o kadar sıcak ki sıcaktan uyuyamıyorum bile.
<sighs> Yarına video yetiştirmem lazım ama asla edit yapamam bu halde yani. Çok mutsuzum arkadaşlar. İnşallah yarınki video yetişir. Bakın şu an bu videonun sadece yarısını çıktısını alıyor. Kalan yarısını çekmem gerekiyor ama yarın nasıl çekeceğim ve editi nasıl bitireceğim bilmiyorum. Bir bakacağım ya, ben onu halletmeye <laughs> çalışacağım. Zara zamanından kalma şöyle bir boynumuzu asmamız için bir şey vermişlerdi. Onun içine bu şekilde yaptım. <sighs> Yarınki video için. Bugünkü vlog için çektiğim her şey burada. Kaç dakikalık olacak bilmiyorum ama çok uzun olmayacak muhtemelen. <sighs> Yükleyince göreceksiniz artık. Hafta içi bonus video olarak yayınlayacağım muhtemelen. Ve hepiniz yarın çek demişsiniz. Neden? <laughs> Ve ben şimdi çekmek istiyorum. Neyse bir kısmını şimdi çekeyim, bir kısmını yarın, okey miyiz? <laughs> Tuhaf bir vlog oldu ya. Nasıl oldu bilmiyorum gerçekten. Vlogdan çok böyle sizinle sohbet ettiğim bir videoya dönüştü bu. Olsun. Bunu hafta içi bonus video olarak yayınlayacağım. İngilizce videonun devamını da yarın çekmem gerekiyor. O yüzden şimdi yatıyorum. Hepinize iyi geceler. İnşallah sizin de 15 Mayıs'ınız güzel geçmiştir. Çok sıcaktı hava. Gerçekten benim için hem çok güzel hem de çok yorucu bir gündü. Siz de sokağa çıktığınız ilk günün sizin için nasıl geçtiğini anlatabilirsiniz. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere.